Oh, çok üşüyorum. Hasta olacağım sanırım. Titriyorum.
Fakir, fakir gel gel. Bak burada güzel bir kuytu yer var. Burada rüzgar esmiyor. Üstelik bizden önce kalanlar yerini bırakmıyor. Baksana cillop gibi güzel bir yer. Burada sıcak sıcak uyuruz. Baksana.
Hani nerede?
Anne.
Of Enes ya, horluyor bir de rüyasında konuşuyor ya. Allah'ım, daha kötüsünü yapamaz herhalde.
Ay.
Ha? Enes, Enes! Vallahi tıpaş tıkayacağım oraya ha. Of ya.
Ne oluyor ya? Fakir. Fakir neredesin ya? He? Ha? Fakirin yanındaki de ne? Fakir, fakir. Allah'ım derin uykuda. Ay, ısırmasın abi. Neredesin? Geliyorum. Seni haşere. Ha!
Ah, ne oluyor be? Ah, bu ne?
Fakir hayatını kurtardım. Kafam kadar, kafam kadar örümcek seni ısıracaktı.
Aslında vurarak ısırttım, baksana koluma.
Ana ben seni ısırmasın diye yaptım. Fakir bir acile gitsek mi ya, ne yapsak kardeşim ya? Vallahi kusura bakma gerçekten. Kocaman kafam kadar. Hem bunun kanı niye böyle yeşil vıcık vıcık iğrenç bir şey? Ay, hayatımda böyle örümcek görmedim.
Aa, harbi ben de böyle bir örümcek görmedim. Bu nasıl bir örümcek be?
Durun!
Ha? Sen örümcek adam.
Ha, örümcek adam.
Ne yaptınız siz?
Ha? Ne yapmışız ya?
Sen cani, cani yok ettin onu. Bir böcek gibi ezdin attın.
Ben ne yapmışım örümcek abi? Vallahi bir şey yapmadım ya.
Örümcek adamların atası olan son örümceği bir sineklikle <laughs> ezdin attın. İnanamıyorum. Sonu böyle olmamalıydı. O böyle bir sonu hak etmiyordu.
Nasıl ya? Normal bir örümcek değil miydi o?
Ah Enes, ah Enes. Canlıdır ya bence. Bakın hareket ediyor.
Aynen aynen. Bak hareket ediyor bence.
O türünün son örneğiydi. Örümcek adamların yaratıldığı, örümcek adamların oluşabildiği tek zehir ondaydı.
Ne? Nasıl yani? Bütün bildiğimiz kahraman örümcek adamlar bu örümceğin zehriyle mi oluştu?
Evet, evet genç adam. Bir dakika. Kolundaki...
Ne? Ben anlamadım. Ne var kolumda? Bir şey yok ki.
Isırılmışsın. Yakında dönüşüm başlar. Seni örümcek adam okuluna götürmem gerekiyor.
Ne? Ben de gelmeli.
Şöyle iğrenç.
Enes, Enes ne yapıyorsun? Rezil ediyorsun bizi. Bak okul almayacak beni.
Örümcek Adam okuluna gelmelisin. Örümcek yeteneklerini öğrenmelisin.
Yani ben de senin gibi mi dönüşeceğim? Ağ atacağım. Oralara buralara tırmanacağım. Süper güçlü olacağım.
Evet. Sanırım şu an son zehri de arkadaşın yalayıp yutup bitir. Ben ondan örnek alacaktım. Belki bilim adamları o zehri çoğaltabilirdi. Ta ki arkadaşın yine hepsini yalayıp yutarak.
Güzel tadı tavuk gibi.
Bu arkadaşını okula götürmesek olur mu? Her hareketi bir zarar.
Ha, yok, o olmazsa ben olmam. Arkadaşlar sizce örümcek adam okuluna gideyim mi? Bakın kolumdaki ısırık, bu ısırık beni gerçek bir örümcek adama çevirecek ve ben de örümcek adam okulunda gerçek bir örümcek adam olacağım arkadaşlar. Git diyorsanız şu an beğen tuşuna basın, tam ekrandan çıkıp ve yorumlara 4 yazın arkadaşlar. Gitme, burada kal diyorsanız yorumlara 5 yazın.
Ne yapıyorsunuz? Geliyor musunuz? Arkadaşını getirmesen olur mu? Lütfen.
Fakir bitirdim. Bitti. Tamamdır. Ben de dönüşecek miyim örümcek adam?
Hiçbir fikrim yok. Zehir ısırılarak geçiyor. İlk defa yeni gördüm. <laughs> İnanmıyorum.
Siz Enes'e bakmayın da tamam geliyoruz. Ne okulu?
Örümcek Adam okulu. Hadi bakalım gidelim.
Aa, fakir geldik sanırım. Ne yazıyor?
Örümcek Adam okulu.
Vay.
Hem de ne vay. Kocaman bir okul.
Görünüşe göre misafirlerimizin otobüsü gelmiş. Kapıda bekletmemek gerek. Oo, geliyorum. Hoş geldiniz çocuklar. Aa, örümcek adam.
Evet biz yeni geldik okula. Biz kayıt olmamak için gelmiştik buraya değil mi Enes?
Biliyorum biliyorum, hadi içeri gelin.
Aa, çok heyecanlıyım.
Ben de. Evet çocuklar, burası okulumuzun yüzme havuzu. Burada yüzme eğitimi alacaksınız.
Oha, hiç havuzu olan bir okulda okumamıştım.
Takip edin beni. Evet, burası da büyük sahası. Oha, kocaman kocaman. Aynı şekilde bu büyüklükte bir de okulun içinde bir top sahası bulunmakta. Evet, şimdi sınıflara gidebiliriz. Yeni gelen öğrencilerle birlikte ders göreceksiniz çocuklar. Ama öncelikle sizlere birer adet kostüm bulmamız gerekiyor. Bu kıyafetleriniz birazcık bilemedim.
Ha, tamam olur.
Çocuklar size uygun kıyafet bulamadık ama neyse şimdilik girin. Zaten çoğu öğrenci de kostümlerini giymemiş. Çünkü bu kostümleri giymek için onu hak etmeniz gerekiyor. Görevlerde başarılı olursanız okulda bu kostümleri giyebiliyorsunuz. Yani başarılı birer öğrenci olmalısınız. Sizlerden ümitliyim. Yani senden ümitliyim fakir.
Senden ümitli değilim Enes. Ne? Neden? Anlamadım. İşte tam olarak bu yüzden ümitli değilim. Neyse fakir, sen beni anla.
Anladım anladım. Şimdi hadi derse girelim.
Dikkat edin, bakayım kim var içeride. Ana, deli doktor, deli doktorun dersi. İlk ders olarak gerçekten kötü bir derse başlayacaksınız ama zamanla alışırsınız. Hadi bakalım, iyi dersler. Ben sizin kayıt işlemlerinizle devam edeceğim.
Her şey için çok teşekkürler. Hadi girelim Enes. Yürü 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 yürü.
Sizler kimsiniz? Dersimi bölüyorsunuz!
Biz
Öğretmenim, bunlar sanırım çöpçü. Baksanıza, çok pis giyinmişler ve çok da pis kokuyorlar. Eğer çöpleri almaya geldiyseniz şu köşeden alıp bir an önce gidebilirsiniz. Okulumuzun havasını, sınıfımızın havasını kirletiyorsunuz. Ay, ben örümcek adam olmaya geldim. Bunlarla uğraşmaya değil.
Gece! Burada öğretmen var. Çok fazla konuştun. Ama kötü koktukları konusunda sana katılıyorum.
Ya Gece ne kadar havalısın.
<laughs> Bir de Cansu öyle düşünse keşke.
Enes konuşsana.
Of oğlum. Allah Allah. Dilinizi kedi mi kaptı? Ne için geldiniz? Bir dakika, siz yeni öğrenci misiniz? O zaman hemen bir test yapalım.
Yakalayın!
Ha? Hop yakaladım.
Oha fakir, inanmıyorum.
Anlaşılan yeni öğrencilerimiz var. Birisinin yetenekleri çoktan ortaya çıkmış. Fakat diğerinin yetenekleri var mı yok mu belli değil. Hadi geçin yerinize, arkada boş sıra.
Ha, iki tane çöpçü sınıfımıza geldi. Öğretmenim gitsinler. Bu okul her örümceği eğitmek için yapıldı. Senin isteğine göre hareket edemeyiz. Şimdi sayfa 88 açın.
Hadi gidelim Enes.
Fakir, inanmıyorum sana.
Gel takip et beni. Şurası boşsa.
Evet orası boş. Arka tarafa geçebilirsiniz. Ben Cansu.
Aa, ben de fakir. Tanıştığıma memnun oldum. Tanıştığım ilk kişi sizsiniz sanırım burada.
Aa, ne güzel.
Evet evet, çok güzel.
Hı? Cansu, yeni gelen çöpçü çocukla mı konuşuyor? Hı?
Aa, ilk dersten çok eğlenerek çıktım. Ama bu deli doktor çok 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 yordu. Hemen kantinden bir su alıp geleyim. Oh tamamdır ya. Ha?
Fakir, fakir çabuk sınıfa gel. Yardımına ihtiyacım var.
Bırakın Allah.
Arkadaşı Enes'le çok kötü şeyler yapıyorlar.
Bırakın.
Ne? Ne oluyor be, ne oluyor?
Bırakın Allah.
Ha?
Bırakın.
Ha?
Allah. Benim midem bulanıyor. Kusacağım sana. Bir <laughs> Bırakın beni.
Daha yeni başlıyoruz. Hani örümcek güçlerin ağlarla hiçbir iletişim bile kuramıyorsun. <laughs> Sen çöpçüsün, çöpçü.
Gece onu rahat bırak.
Bırakmazsam ne olacak?
Oo, kavga var gibi.
İkizler, sizler susun. Ne olacak dedim sana.
Oo, al o zaman bu olacak. Al bakalım.
Oo, bu ne? Nefes alamıyorum.
Oha, yeni gelen çocuk gecenin kafasını örümcek ağıyla kapladı. Kavga, kavga.
Kavga, kavga. Ne oluyor bu sınıfta? Bu sesler ne? Bay Fakir ve Gece.
Ha? Aa, durduramıyorum. Aa!
Bay Fakir! Cezalısınız.
Deli doktor.
Aa, fakir, fakir çok büyük bir başına bela aldı. Deli doktorun yüzüne ağ fırlattı. Hayır.
Çocuklar beni indirebilir misiniz yoksa?
Ay kustu.
Biliyorsunuz ki ilk günden böyle bir sorun çıkarırsanız sizi uzun süre bu okulda tutamam Bay Fakir. Burası dünyanın en iyi örümcek adam okulu ve bu okulda böyle şeylere göz yummamızı bekleyemezsiniz. İlk günden arkadaşınızın her tarafını ağ atmışsınız ve üstelik fırlattığınız ağlar o kadar sıkıymış ki arkadaşınız 10 saniye oksijensiz kalmış ve bilincini kaybetmiş. Siz kaçıncı sınıftınız?
Ben daha yeni geldim. Yeni geldim.
Nasıl? İlk günden bu kadar sık ve güçlü ağ olamaz, bilmiyorum. Sanırım doğal bir yeteneğiniz var. Neyse, sizi cezalandırmak zorundayım. Aslında size bir uyarı verecektim fakat deli doktor sizi cezalandırmam konusunda beni gerçekten zorladı. Neyse, hadi bakalım. İlk günün cezayla geçecek. Orada çok canın sıkılmaz. Çünkü yanında arkadaşın gece de olacak.
Ne gece mi? Ama ben orada zaten kavgalıydım. Neden yan yana getiriyorsunuz ki?
Bir daha yapmayacağınız konusunda söz verdiniz. Neden getirmeyelim ki? Hadi bakalım ceza odasına.
Peki, peki müdür bey. Of of ya.
Çocuk gerçekten yetenekli. Fakat daha yeni ısırılmış ve daha yeni örümcek güçleri kazanıyor. Bu kadar olmamalı. Bunu araştırmam gerek.
Ha, ceza odası burası sanırım.
Burası, burası. Geç. Geç şuraya otur. Sana sormam gereken sorular var.
Ha, ne oluyor be? Ne var, ne oldu?
Bana hangi okuldan geldiğini söyle. Los Angeles mı? New Jersey mi? Nereden geldin? Biliyorum. Bu örümcek yeteneklerini bir günde öğrenmiş olamazsın. Arda arda, arda arda ağın bitmeden bana kaç tane ağ fırlattın sayamadım. Ve ben onları kendi gücümle çıkaramadım kafamdan. Hangi okuldan geldin söyle bana, söyle. Bizim bu okulu batırmak için mi geldin? Ha? Okulun örümcek takım kaptanı benim. Beni buradan düşürmek için geldin değil mi? O kupayı kazanmamak için elinizden geleni yapacaksınız biliyorum.
Daha yeni örümcek adam oldum. Nasıl yani? Herkes örümcek ağı atamıyor mu?
Bir bebeğin yürümesi gibi düşün. Ama sen şu an bir bebek olarak bildiğin koşuyorsun. Bunu nasıl yapıyorsun? Yeni örümcek ısırığı olan öğrenciler daha ağ bile atamaz. Bir hafta sonra ağları olur. Sen ise nasıl yapabildin bunu?
Ne bileyim ben ya, ne bileyim, Allah Allah. Tamam, artık seninle konuşmak istemiyorum.
Biliyorum, biliyorum Los Angeles tarafından geldin. Oradaki okulu geçen sene çok fena mağlup etmiştik. Bizi buradan bitirmek için bir tane öğrenci gönderdiler, biliyorum. Sakın, sakın okul seçmelerine katılırım deme. Yoksa seni fena benzetirim.
Merak etme, meraklısı değilim zaten.
Evet, bak işte burada, biliyordum. Bu çocukta bir şeyler olduğunu biliyordum. Olabilir mi ki acaba? Okulumuzu tekrardan en üst liglere çıkarabilecek güçteki yeni öğrencimiz bu olabilir mi? Bilmiyorum ama beden eğitimi öğretmeninden onunla özel olarak ilgilenmesini isteyeceğim. Örümcek Adam okulunu tekrardan en üst dereceye çıkarabilecek bir öğrenci gelmiş olabilir. <laughs> Çok heyecanlandım.